Tekbir! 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 Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Hain terör saldırıları neticesinde dokuz vatan evladımızı kaybetmiş bulunmaktayız. Milletimizin başı sağ olsun. Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şehit düşen vatan evlatlarının ailelerine selam olsun. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşamayacaktır. Milletimizin teröre asla boyun eğmeyeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliği için tehdit oluşturan tüm terör örgütleriyle tavizsiz bir şekilde mücadele edecek güç ve kudrete sahip olduğunu kararlılıkla ilan ediyoruz. Tek yürek olarak kardeşliğimize kastedenlerin kirli emellerini boşa çıkartacağız. Bizler birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik bu saldırıları şiddetle kınıyoruz. Bilinmelidir ki tek yürek devletimizin yanında terörün de sonuna kadar karşısındayız. Silah ve mühimmat yardımlarıyla terör örgütleriyle stratejik ortaklık kuran, bu şekilde Türkiye'nin yoluna taş koymaya çalışan küresel şer şebekeleri şunu bilsin ki asla başaramayacaksınız.
Kahrolsun P K K, kahrolsun İsrail, kahrolsun P K K, kahrolsun İsrail. Hepimiz Mehmet'iz, P K K'ya yeteriz. Hepimiz Mehmet'iz, P K K'ya yeteriz. Hepimiz Mehmet'iz, P K K'ya yeteriz.
Burada tekraren Siirt Meydanı'ndan sesleniyorum. P K K'nın ve siyasi P K K ve siyasi uzantısı olan sözde parti hiçbir zaman Kürtlerin temsilcisi olamaz. Kürtleri temsil edemez. Onlar sade ve sadece Kürtlere karşı oluşturulmuş büyük bir tuzaktır. Başka hiçbir şey değildir.
بسم الله الرحمن الرحيم. من خلفهم ألا خوف عليهم. محمد النبي الأمي. وعلى آله وصحبه وسلم.